Arkadaşlar, bugün size mikro denetleyici ile cihaz kontrolü, L E D, röle, konektör, aç kapa işlemlerini yapacağız. Elimde bir tane Arduino var. E, bu Arduino'muzun üzerinde e, bir tane, iki tane ledimiz var. Bu ledlerden biri e, cihazın çalıştığını gösteriyor. Diğeri ise yanıp sönüyor. E, bu Arduino'muza üç farklı şekilde güç verebiliyoruz. Bir tanesi adaptör ile, diğeri bilgisayarımıza hem bağlantı kurmak ve Arduino'muza güç vermek için U S B kablomuz ve dışarıdan bir e, güç kaynağı ile de güç verebiliyoruz Arduino'muza. E, burada gördüğümüz gibi bir tane ledimiz var. Bu ledimizi de Arduino'muza, Arduino'muz üzerindeki on üçüncü porta bağlayarak e, yanıp söndürebiliriz. Buradaki göründüğü ampul gibi. E, onu da bağlantısını yapıyorum. Yanlış oldu. Göründüğü gibi yanıp sönüyor. E, bu bize bunu yaptırabilmemiz için şöyle bir kodumuz var. Onu da şöyle. E, az önceki L E D'i yakıp söndüren yapma işlemini yaptıran kod ise budur. E, burada L E D'imiz e, on üçüncü pin tanımlı. E, burada ise e, e, taktığımızda beş volt gönderiyor yukarıda. E, altta ise de bir saniye delay verip sonra da sıfır volt gönderiyor ki L E D'imiz sönsün. Bu, e, bunu yaptıran kod da bu şekilde. Burada bir tane rölemiz var. E, bu rölemiz e, çift bir röle. Ondan sonra bağlantılarını bu şekilde yaptık. E, bağlantılarını yaptıktan sonra bu rölenin uçlarını A, buradaki konektöre bağladık. A bir ve A iki uçlarına. E, bu konektörümüz e, içinde elektromıknatıs sayesinde bağlantıyı açıp kapatabiliyor kendi içinde. E, e, rölemizi konektöre bağladık A bir ve A iki uçlarından. E, bu rölemizi de ampule bağladık buradaki ampulümüze. E, daha önceden bir tane kod yazmıştık. E, buradaki bağlantıyı yaptığımda ampulümüzü, ampulümüz yanıp sö-, sönüyor. Bu şekilde yanıp sönüyor. E, bu yazdığım kod da şurada görünüyor. E, ledimize yüksek, yani beş volt gittiğinde ise e, rölemize beş volt, yani sıfır volt gidiyor ve sonra duruyor. Ve bu şekilde yaptığımız için de L E D, ampulümüz yanıp sönüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.